Gideceğiz. Hatay'da arkadaşımız Tayfur Kara bizleri bekliyor. Hemen ona dönelim ve Hatay'daki son durumu öğrenelim. Tabii çok ciddi bir toz bulutu var. Tayfur, doğrusunu yapıyorsun. Ee, bu çerçevede maske çok önemli. O bölgede rüzgar, enkaz kaldırma, araçların hareketi, toz sürekli havada. Neler aktarabilirsin Hatay'dan bizlere?
Evet, sizin de söylemiş olduğunuz gibi o kadim kent altı Şubat tarihinde meydana gelen iki büyük depremin ardından ne yazık ki son günlerde dev bir şantiyeye dönüştü. Ciddi de bir rüzgar var kent genelinde. Bu sebeple bizler de özellikle enkaz kaldırma çalışmaların bulunmuş olduğu noktalarda maske takıyoruz. Çünkü ciddi bir toz salınımıyla da karşı karşıya kalıyoruz diyebiliriz. Bulunmuş olduğumuz nokta Hatay'ın Antakya ilçesi merkezinde bulunan Emek Mahallesi. Burası da bir site alanıydı aslında, çok sayıda apartmanın bulunmuş olduğu bir noktaydı. Öyle ki depremin ardından kent genelinde on iki bin beş yüz binanın enkaz haline dönüştüğü bilgisiyle bizlerle paylaşılmıştı ve yedi bine yakın binanın da acil yıkılacak binalar arasında yer aldığı bilgisi yine bizlerle paylaşılmıştı diyebiliriz. Haliyle toplam rakam yirmi bine yaklaşmış durumda. Haliyle kent genelinde dev bir şantiyeye dönüşmüş olduğunu söylemek mümkün. Elbette yapılan çalışmalar sadece enkaz kaldırma çalışmaları değil, bir yandan ekipler yaraları sarabilmek, bir nebze de olsun vatandaşlara yardımcı olabilmek adına tüm çalışmalarını sürdürmeye devam ediliyor, ediyorlar. Kent genelinde seksen farklı noktada çadır kentler oluşturuldu. Bu da dört yüz beş bin insanın misafir edildiği, konaklatıldığı yerler arasında yer alıyor. Aynı zamanda altmışı geçkin, geçkin noktada da konteyner kentler oluşturulmaya başlandı ve yirmi binin üzerinde konteynerde kent geneline yaygınlaştırılması planlanıyor şu an için. Elbette hemen akıllara gelen sorulardan bir tanesi halk sağlığının korunabilmesi için hijyen kuralları olacaktı. Bu anlamda da ekipler konteyner kent, çadır kent gibi alanlarda temizlik kurallarına riayet edilebilmesi adına tuvalet ve lavabo ihtiyaçlarının, duş ihtiyaçlarının karşılanması için yine bankolar, alanlar oluşturdu diyebiliriz. Elbette içme suyu tüketimiyle alakalı da defaten uyarılar yapılmıştı. Çeşmelerden su akıyordu fakat kullanmanın bir süre daha sağlıklı olamayacağı yönünde gerekli açıklamalar yapıldı ve günde ortalama bir milyon iki yüz bin adet olarak şişe su dağıtımı gerçekleştiriliyor Hatay genelinde. Elbette bir yandan da psikososyal destek hizmetleri oldukça önem arz ediyordu. Yaraları sarabilmek ve insanlar üzerindeki psikolojik etkisine bir nebze de olsun çare olabilmek adına yine bu yönde de çalışmaların sürdüğünü belirtebiliriz. Elbette bir yandan en merak edilen hususlardan bir tanesi de deprem sonrasında vatandaşların yeni evlerinin ne zaman sağlanacağı, ne zaman inşaatların başlayacağı noktasındaydı. Bununla alakalı da edinilen bilgiler neticesinde çok ciddi zemin etütleri gerçekleştirildi ve yapılacak binaların ovalardan dağlara doğru gerçekleştirileceği ve çok daha sağlam zeminlerde üç veya en fazla dört katlı binalar olacağı şeklinde de açıklanmıştı. Vatandaşlar da buna bağlı olarak gerekli başvurularını gerçekleştirmeye devam ediyorlar.
Hatay genelinde enkaz kaldırma çalışmalarının sürdüğü noktaların tamamında ciddi bir toz salınımı var. Vatandaşların özellikle bu noktada maske kullanımına dikkat etmesi yönünde uyaralım ve çalışmaların tüm hızıyla sürdüğünü belirterek sözü yeniden Hatay'dan sizlere bırakalım.